Fırında hindi but. Taze soğan, sarımsak, yenibahar, pul kırmızı biber, zencefil, kuru kekik, zeytinyağı, limon suyu, tuz ve karabiberi ince kırıklı ekmek kırıntısı görünümü alıncaya kadar robottan geçirin. Hindi butun üzerini keskin bir bıçakla dilim dilim olacak şekilde hafif derince kesin. Hazırladığınız taze soğanlı karışımı kaşık kaşık etin üzerine koyun ve her tarafını eşit dağıtın. Üzerini streç filmle kapatıp oda sıcaklığında bir saat veya buzdolabında bir gece dinlendirin. Fırın torbasına unu serpin, her tarafını unlayıp fazla unu silkeleyin. Hazırladığınız but, patates ve soğanları fırın torbasına yerleştirip torbanın ağzını sıkıca kapatın. Kürdanı torbanın birkaç yerine batırarak delin. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında but yumuşayıncaya kadar yaklaşık altmış dakika pişirin. Fırından çıkarın, fırın torbasını üstten kesin. Et ve patateslerin üzeri açılacak şekilde torbayı kenarlara toplayın. Tepsiyi tekrar fırına yerleştirin ve üzeri hafif kahverengi oluncaya kadar yaklaşık on beş dakika daha pişirin. Fırından çıkarıp beş on dakika dinlendirin. Arzu ederseniz sotelenmiş sebzelerle birlikte servis yapın. Afiyet olsun.